Slot Oyunları Aktüel kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün geldik Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Sizlerimizin yanındayız. Şöyle 106.000 gibi de güzel bir kasa yükledim, geldim karşınızdayım. Niyetim bu kasayla güzel bir vurgun yapıp 25 Ocak Pazar gününü mutlu bir şekilde kapatabilmekte dostlarım. İsteğim arzum tamamen bu yönde. Birkaç gündür aranızda da yoktum. Tekrardan yerimi dedeyle aldım. Dede üzmez bizi umarım. Güzel bir vurgun yaparız. Pazar gününde, haftanın son gününde güzel bir vurgun yapar. Yolumuza bakarız. Şöyle MaxBet'ten 30 saniye diyerek de oyunuma başlattım. Sizlere keyifli seyirler. Kendime de bol şans diliyorum. Haydi dede, bir farmdan girersek, bir hızlı başlangıç yaparsan tadından yenmez. Burayı yapmadı. Vurdu. 2x güzel. Güzel oğlum. Hadi. Çok güzel ekran. X gelmez mi? Yapmadı. 3'te kaldı orada. Burası 2'de. Hadi bir 3 getir. Hadi bir 3 getir. Pardon, 4 scatter lazım. Vurdu. 8 çarpan. Çok güzel ekran. Mükemmel oldu. Bütün oldu. Paramparça ettik lan. 20.000 katı. 20.000 katına 16x. 20.000 katına 16x. Paramparça ettik bu ekranda. 334.000 durdurdum. Hemen durdurdum. Satın alıma geçeceğim. Hemen durdurdum. Satın alıma geçeceğim. Şöyle 40 binlik süper. Gönder gelsin bakalım. Aslansın lan dedi. 20.000 katına 16x vurdu. Farmdan vurduk lan. Süper başladık oyuna. Hadi bakalım mı oyun uzadı? Oyun da uzadı. Bugün güzel scatter'lar gelmeye başladı. Mor.
Ascend.
Vurdu çarpan. Çok güzel. Yüzüğünde gelir mi? 12 çarpan var. Yüzüğüyle geldi. 5 scatter. Ne oldu lan? 5 scatter var lan. Ananı sikeyim lan. Ne yaptın? 8000. Lan 15 scatter ne lan? Hayvan herif ya. Neler yapıyor? Üst perdeden başladı.
Mighty power.
Üst perdeden. Son 16 spin. Haydi bakalım. Buradan büyük bir vurgun yapabiliriz. Değerlendirirse tabii dede.
Olympus.
Boş geçmeye başladı.
Legacy.
Devam. Devam oğlum, devam.
Ascend. Mighty power.
Gelme devamın. Kupada geldi. Çarpan büyür mü? Çarpan büyür mü? Çarpanı büyüt. Haydi çarpanı büyütürsün. Sarı da geldi. Çarpanı büyütürsün. 20 yetmez. Yapmadı. Yeşili tekte bıraktı.
Çok güzel. Vur hadi lan. 47 çarpan var zaten. Vur hadi buraya da. Kaldır şu kolu. Yapmıyor abi, inanılmaz ya. Resmen inadımıza yapmıyor.
Olympus. Legacy.
Şaka mı bu abi? Kasa da çıkmayacak herhalde bu gidişler. İnanılmaz bir şey oldu ya. Oyuna nasıl başladık? Hatta satın alım bile süper başlamış. Vur buraya. Vur artık. Lan vursana lan. Abi deli olacağım ya. Eksi yazdı bir uzatma almamıza rağmen. 40 bin daha gönder. Gönder oğlum gönder. Kovalamaya devam.
Ascend.
Güzel. Mavi. Gelmedi, mor geldi. Mavi kupa. Mavi geldi.
Mighty power.
Kupa. Çarptı burayı 25 çarpan. Fena değil. Fena değil abi. Devam. Lan niye geçmiyorsun lan? Geç he. Güzel. Mor geliyor. Çok güzel ekran. Şimdi çarparsın yeşille beraber. Şimdi çarpman lazım burayı. 196 kat.
Olympus.
Vurdu buraya, süper oldu. Gelir mi lan kum saatlerin, yüzüklerin? Yapmadı ikisini de. 35 çarpan 228 katı 7980. Devam.
Legacy.
Vurdu. Olmadı.
Ascend.
Vurdu. Yine yapmadı. Uuu, taşlar geldi. Vur buraya. Vur. 800 kat. Ananı sikeyim be.
Mighty power.
Ananı sikeyim be.
Olympus.
Taşları boş geçtik be.
Legacy.
35 daha geldi. 70 çarpan son 6 spin. Ödeme çok düşük ödeme. İnanılmaz düşük kalıyor şu ana kadar ödeme.
Ascend.
Vurdu. Güzel. Kırpa gelmedi. 92 çarpan son 4 spin. Hadi büyük bir şeyler öde ya. Hadi büyük bir şeyler öde be. Devamın. Kırmızım var. Mor. Çok güzel. Şimdi çarparsın. Şimdi çarparsın. 324 kat.
Mighty power.
Vurdu buraya. Çok güzel oldu. Kum saati geldi. Akar mı sarın? Sarı da geldi. Kırmızı yapar mı?
Olympus.
Bir tur daha vurdu. Kırmızı gelmedi ama olsun. Tek de 74 binlik cayır cayır bir ödeme be. Süpersin lan dede. Aslansın lan dede. İlaç gibi oldu ekran be. Son spin.
Legacy.
Vurdu. Maviyi yakaladık. Devamı zor. Devamı zor dedik, gelmedi zaten.
Güzel. Bir 40'lık daha gönder dedik bakalım.
Ascend. Mighty power.
Güzel. Devamı. Çok daha güzel. Yüzüğün gelir mi? Tek de bıraktı yüzüğü. Kırmızı tek, yüzük tek. İkisi de tek. Güzel. Yüzük. Çok güzel. Çarpar mı 464 kat?
Olympus.
Vurdu buraya, güzelsin oğlum. Sakiniz, sakiniz. Dostlar, uzun zamandır oynadığım sorunsuz sıkıntısız lisanslı yerlerde tek bir link halinde yorumlara sabitledim.
Legacy.
Soranlar, merak edenler, ilgilenenler girip yorumlardaki linke tıkladığında sırasıyla açıklamalarıyla beraber karşısında görecektir.
Ascend. Mighty power.
Bildiğiniz üzere çok fazla sahte site var. Deli gibi paraları çekiyorlar. Mağdur olmayın. Oynadığınız yerlere dikkat edin derim.
Olympus.
Vurdu. Yapmadı. Yapmadı yine. Buradan elimize verdi. Abi riski almayan viski içemez. Şöyle arttıracağım. 100 binlik süper. Gönder gelsin. Gönder gelsin lan. Etinden korkanın kemiğine.
Legacy.
Etinden korkanın kemiğine demişler.
Ascend.
Hadi oğlum. Bura çok güzel ekran. 400 kat vur direkt.
Mighty power.
Vurdu, sakiniz, 25 daha geldi. 50 çarpanı, pardon 40 çarpanı devirdik. 16 binlik güzel ödeme. Güzel ödeme. Devam.
Olympus.
Vurdu. Güzel. Kırmızı. Mavi.
Legacy.
Bura. Güzel. 32 çarpan. Kum saatleri süpersin lan. 600 kat devamın gelir mi? Yeşile geldi. Bir de oyun uzarsa var ya tadından yenmez. Bir de oyun uzarsa tadından gelmedi lan bu ekranın. Aslansın lan dede. 65 binlik cayır cayır ödeme kasa çıktı. Kasa çıktı, oyunu uzattık, daha 12 spinimiz olacak. Süpersin lan dede. Haydi devam edelim. Devam oğlum, devam.
Ascend.
Devam.
Mighty power. Olympus. Legacy.
Güzel. Güzel oğlum. 104 çarpan olduk. 8000'lik ödeme var. Daha 7 spin var. Oyun her şeye gebe. Buradan güzel bir şeyler öderse kaçar giderim.
Ascend.
Şöyle 500'ün üstüne atarsak yol alırım. Kırmızı gelmedi. 6 kaldı. Taş da 6. 9000'lik bir ödeme daha.
Mighty power.
Vurdu. Olmadı. Bura güzel. Çok güzel. Mor.
Olympus.
Çok güzel. Bir de taç gelirse yıkılır bura. Sarı geldi. Haydi taşlar lan.
Legacy.
Vurdu, taş gelmedi lan. Süper ödeme lan. Aslansın lan dede. Tek de 109 binde buradan koyduk. Paramparça ettik be. İçinden geçtik dedenin. İçinden geçtik. 25 Ocak pazar gününde dedenin içinden geçtik be. Deli gibi açık dede, deli gibi. Devam oğlum devam, son 3 spin. Abo buraya da vurursa, buraya da vurursa 45 binlik ödemeydi be. Son spin yakala.
Ascend.
Yapmanın canı sağ olsun, direkt kaçar giderim. Arkadaşlar 25 Ocak pazar gününde süper bir vurgun yapıyorum. Oynadığım yeri de yorumlarda sizler için belirteceğim. Deli, deli, deli gibi açık. Gelip değerlendirebilirsiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın dostlar.